Hala rüyada mıyım acaba? Uyuyakalmışız.
Öyle olmadı o tam. Önce sen uyudun.
Çizebildin mi bir şeyler? Nejat, çok güzel olmuşlar.
Sen uyurken çok güzel çalıştım. Tekrar ilham geldi.
Bu çok güzel.
Beğendin mi sahiden?
Evet.
Efendim anne?
Nejat, ne zamandır sana ulaşmaya çalışıyorum. Neredesin?
Ailenle çok güzel bir yere geldik.
Öyle mi?
Evet. Anne sıkı dur. Bitirmem gereken tasarımların hepsini bitirdim.
Ya senin adına çok sevindim. Kolay gelsin sana. Sonra konuşuruz. Aylin'e selam söyle.
Tamam söylerim, görüşürüz. Annenin selam var.
Telefonum yok. Nejat, telefonum yok. Gidelim mi?
Tamam buluruz telefonunu, bir sakin olacak mısın?
Yok yok, telefonum yok. Gidip bulmamız, almamız lazım hemen.
Tamam Suna alırız, masadadır telefonu.
Alırım beni masadan.
Kim alacak? Orada kimse yok, merak etme, bir sakin ol.
Tamam hadi hemen toparlanıp gidelim.
Tamam toparlanıyoruz zaten.
Hadi lütfen.
Onu alayım ben.
Ah.
Tamam bir saniye bak, beni de panik yaptırıyorsun. Tamam at içine.
Al bunları da. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim hemen.
Tamam Suna sen geçer misin lütfen, bırak.
Tamam o zaman çabuk hadi.
Şunu alır mısın?
Ver. Hadi ne olursun.
Tamam geliyorum işte.
Ay.
Hayır ne bu panik anlamıyorum ki. Telefonu unuttun alt tarafı, gidip bakacağız.
Ya aldıysa biri yani ulaşmam lazım benim telefonuma. Ay, Allah kahretsin ya.
Suna sakin ol artık. Ne olduğunu anlatır mısın bana da?
Bir şey yok.
Hande, kusura bakma telefonu unutmuşum, duymadım. Bak gerçekten benim bir suçum yok. Bir anda gelişti her şey, hiç haberim yoktu.
Anlaşmaya uymadın Suna. Daha ilk günden beri sen her ne kadar aksini söylesen bile Nejat'tan uzak duramayacağın belliydi zaten. Biz seninle anlaşamayacağız. Birbirimizi hiç kandırmayalım.
Hayır, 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 ne olur yapma bak. Yemin ediyorum yanlış anladın. Hiç öyle bir şey olmadı. Ben zaten buraya isteyerek gelmedim ki. Bir anda oldu bak. İstemiyorsan Nejat'la bir daha hiç konuşmam. Hiç, söz veriyorum.
Ben şu anda sizin eve doğru gidiyorum. Bence sen de gelsen iyi edersin.
Geliyorum, hemen geliyorum, geldim.
Kimdi o? Suna. Benimle görüşmeni istemeyen kim?
Hiç kimse, hadi gidelim.
Bana doğruyu söyle. Tolga mıydı o?
Nejat hadi gidelim. Efendim.
Suna evinin önündeyim. İner misin aşağı?
Nejat.
Dışarıda bekliyorum seni.
Ne yapıyorsun sen ya? Bana bugün olanları açıklamayı düşünüyor musun?
Açıklayacak bir şey yok.
Ne demek yok?
Nejat yavaş.
Sen bana yalan söyledin değil mi? Bugün sana telefon geldiğinde nasıl panik yaptığını gözlerimle gördüm. Dinle beni ya, dinle 2 saniye o zaman. Senin özel hayatın benim zerre umurumda değil. Ben Kayra'yı düşünüyorum. Senin Kayra'ya bunu yapmaya hakkın yok. Bana bir söz verdin. Sözünde durmadığın için mi kaçıyorsun benden?
Nejat bunu şimdi konuşmak istemiyorum.
Şu an konuşmak istemiyorsun. Dün konuşmak istemiyordun. Bir önceki bir... Ne zaman konuşacağız biz ya? Cevap da vermiyor ya. Ben seni gerçekten anlamıyorum şu an. Bana bir şey söyle.
Sunacığım bir sorun mu var?
Nejat. İçeri girelim mi Tolga?
Biz bu arkadaşla gerçekten bir anlaşmazlık yaşayacağız ama... Dur bakalım.
Hadi.
Nereden böyle?
Hiç. Dolaştım öyle.
Suna'dan geliyor olmayasın?
Olabilirim Hayri.
Anlatacak mısın?
Suna'nın hayatında birinin olmasından şüpheleniyorum.
Ha.
Ne gülüyorsun? Suna'nın etrafında sürekli Tolga diye bir tip dolaşıyor.
Ha, Tolga. Üst teğmen olan.
Sen Tolga'yı tanıyor musun?
Evet, saniyeden. Bu gerçekten sen misin ya? Yani gecenin bir vakti kıza hesap sormak, kontrol etmek için evine mi gittin?
Ya ne alakası var? Kayra için gittim ben oraya.
Ha evet ya, Kayra için. Peki Suna ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Yani diyecekse de o herif bitti yine dibimizde.
Yani diyorsun ki onlar arkadaş falan olamazlar.
Hayri sen ağzındaki baklayı çıkarsana. Bildiğin bir şey mi var?
Var.
Ne?
Şunu çok net iyi biliyorum ki büyük saçmalıyorsun. Bak bu konuda gerçekten bana güvenebilirsin, tamam mı?
Bence yarın onun gönlünü almak için bir şeyler yapıp durumu telafi etmen lazım. Bence. Hadi iyi geceler.
Nejat, biz Tolga'yla... Ay, ne biz ya? Şimdi şöyle bir durum oluştu. Yok. Nejat, ben senden çok özür diliyorum. Ama niye özür diliyorum ki? Nejat, ben Tolga'dan hoşlanıyorum. Ay ne ara hoşlandın demezler mi ya? Tolga'ya ne diyeceğim? Ben Nejat'a seninle sevgili olduğumuzu söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun sen kendi kendine?
Bir şey yapmıyorum.
Üsteğmen aşağıda seni bekliyor.
Ben çağırdım onu.
Allah'ım. Ne işler karıştırıyorsun acaba yine?
Fıstıkım ver bakalım onları da Berin Hanım'a.
Bakalım. Ya, hepsi harika olmuş biliyor musunuz Nejat Bey? Ortaklarım da bayıldı.
Teşekkür ederim.
Bu kadar hızlı tamamladığına göre bir ilham perisi musallat olmuş olmalı.
İlham periniz kim Nejat Bey?
Annem tabii ki de. Değil mi baba?
Hı hı, annen.
İlk defileyi Almanya'da yapalım diyoruz.
Harika olur. Berlin diyelim o zaman.
Aa, annemle gelir hep beraber gideriz.
Tamam bakarız balım.
Çok güzel olur Nejat Bey. Sizi ailenizle birlikte kendi evimde ağırlamayı çok isterim.
Çok naziksiniz, konuşalım bunu.
Aylin Hanım yok mu?
Annem birazcık geç gelecekmiş, babam söyledi.
Belki de çok geç kalmaz tatlım.
Aa, Nejat Bey, ben yine sizden müsaadenizi isteyeceğim. Bu arada yabancı konuklarım size emanet.
Hiç merak etmeyin elbette.
Kalsaydınız keşke.
Evet Berin teyze, birazcık daha kalsaydım belki annem birazdan gelir.
Ay çok tatlısın sen. Söz veriyorum bir dahaki sefere, tamam mı? Görüşürüz.
Ben sizi geçireyim.
Tamam, hoşça kalın. De kalsın.
Kayra, hani annen gelene kadar bana yardım edecekti?
Tamam Ayla, tamam.
Nerede kaldı acaba Aylin? Siz ikiniz bayağı samimisiniz. Hatta onun adına çıkıp kürsüde mektup okumuşluğun bile var.
Sen böyle bir şeyi boş yere söylemezsin. Ne demeye çalışıyorsun?
Benden başka herkes Aylin'i çok yakından tanıyor.
Handeciğim, senin hayatın yok mu? Kendininkiyle ilgilensene.
Şu anda tam olarak onu yapıyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Nejat Bey, Aylin iyi mi?
Aylin gayet iyi, merak etmeyin. Sadece işleri olduğu için biraz geç gelecek.
Aa, işi erken bitmiş gibi göründü bana. İlham periniz geldi Nejat Bey. Hoş geldin Aylin'cim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gidiyor muydunuz?
Gidiyorum ben. Bu arada o gün umarım bana kızmadınız. Ben böyle birazcık muziplik yaptım. Yani samimiyetinize dayanarak Aylin Hanım için bir doğum günü sürprizi yapmak istedim.
Ne demek estağfurullah, biz çok mutlu olduk. Çok da güzel zaman geçirdik değil mi Aylin'ciğim?
Evet.
O zaman ben sizi birbirinize emanet ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gelsene.
Nejat konuşmamız lazım.
Anneciğim seni çok merak ettim.
Ay ben de seni balarım benim.
Hadi gel, Hayri ile koltuk hazırladık.
Koltuk ne koltuk? Kanepe olmasın o.
Ha, kanepe hazırladık.
Koltuk diyor bir de.
Oo, hoş geldin Aylin. Nihayet.
Merhaba.
Ne haber Aylin?
İyi sen?
İyidir.
Baba, anneme ne hediye aldın? Doğum günü hediyesi.
Özel bir hediye.
Çok mu özel, bana da mı söyleyemezsin?
O kadar özel ki sana bile söyleyemem.
Çok güzel bir hediye verdi babam bana bir tane.
Bu kadar özel ha?
Serkan Bey, kapının önünde sizi bekliyorum. Emanetlerinizi verip gideceğim.
Hemen geliyorum.
Balım. Sen şimdi
Uzatmadan bir an evvel konuş. Vakit daralıyor.
İstediğini yapacağım Hande. Merak etme.
Sonra bir saat öğlen uykusu konuştuğumuz.
Ama yatmak istemiyorum.
Ama öğlen uykusu önemli bir tanem biliyorsun.
Tamam, uyanınca yine geleceğim.
Tamam anlaştık. Hadi fırla.
Hayri!
Aylin'cim bir saniye gelir misin? Anne.
Nejat benim sana söylemem gereken bir şey var.
Hayır, önce ben söyleyeceğim.
Bence önce beni dinlemelisin.
Suna susar mısın lütfen? Dün gece için kusura bakma.
Nejat anlamıyorsun.
Kayra'nın yanında söylediğim şey gerçekti. Sana bir hediyem var. Ama tabii bunu herkesin içinde söyleyemezdim. O halde bizden bahsediyorum.
Nejat yapma bunu bak. Bu benim doğum günüm değil. Aylin değilim ben.
Tamam ama bu hediyeyi Suna hak ediyor zaten.
Hayır alamam. Nejat.
Bir bakarsın belki.
Bana kırgın olduğunu biliyorum. Haklısın çünkü dün çok ileri gittim. Ama neden böyle davrandığımı gerçekten bilmiyorum. Yani senin hayatında biri olmasının neden beni bu kadar etkilediğini <laughs> bilmiyorum yani. Başta bu soruyu sorduğumda kendime cevabım Kayra'ydı. Acaba yani Kayra'ya ben ne derim, nasıl bir açıklama yaparım diye düşünüyordum.
Sen çok haklısın. Daha önce konuşmuştuk bunu. Çocuğunu düşünen her babanın vereceği tepkiyi verdin.
Ama sonra tekrar sordum kendime. Cevabım sadece Kayra mı?
Değil mi?
Ben seni paylaşmak istemiyorum Suna. Sadece Kayra için değil, benim için de çok önemlisin. Yani sen sanki olmayınca bir şeyler eksik kalıyor. Her saniye yanımızda ol istiyorum. Sürekli birlikte olalım istiyorum. Sana saçma geliyor olabilir şu an. Ama ne hissediyorsam onu söylüyorum. Hayatımda ilk defa analitik düşünemiyorum.
Nejat yapma ne olur bak. Bu konu çok tuhaf bir yere gidiyor. Oradan ikimiz de dönemeyiz.
Nereye giderse gitsin bırak. Hayatımda ilk defa doğru olanı değil, beni mutlu edeni seçiyorum.
Nejat dur lütfen dinle beni.
Bak haklıydın. Yaptığım bir hataydı. Tolga'yla birlikte olduğunu düşünmek, gelip bunu nobran bir tavırla sorgulamak hiç benlik değil. Senden özür diliyorum. Hem de ortada hiçbir şey yokken bunu yapmamam gerekiyordu.
Bir şey var.
Dün gece seni sessiz kalarak hayır cevabı vermek zorunda bıraktığım için senden özür diliyorum.
Haklıydın.
Haklıydın derken?
Dün gece sorduğun sorunun cevabı hayır değildi. Bir belirsizliği netleştiremediğim için verdiğim kaçamak bir cevaptı.
Bir saniye, şu an anlamıyorum. Ne belirsizliği?
Tolga. Biz Tolga'yla denemeye karar verdik.
Nasıl yani?
Nejat bak ben iki ayrı hayat yaşıyorum. Biri Aylin, biri Suna. Sen Suna'nın ne yaşadığını anlayamazsın. Biz Tolga'yla deneyeceğiz. Bugün de buraya bunu senin yüzüne söylemeye geldim.
Sen bu adamı evime mi çağırdın?
Ne diyorsun sen ya?
Kayra'nın olduğu yere. Bölmüyorum değil mi?
Ne işin var senin burada Tolga?
Seni merak ettim Suna, olamaz mı?
Sen bana bunu nasıl yaparsın ya? Gözüme sokmak zorunda mıydın? Kayra evde.
Nejat asla ben öyle bir şey yapmadım. Dinle beni bir ya.
Neyi dinleyeceğim?
Ya sen biraz sakin olsana önce.
Sen karışma.
Tamam bak bu benim yüzümden oldu. Hiç olmamış gibi davranalım. Biz gidiyoruz Tolga hadi.
Suna beni çağırmadı. Ben buraya kendim geldim, anladın mı beni?
Şu an seninle konuşmuyorum.
Ama benim hakkımda konuşuyorsun.
Sesini yükseltme bana.
Bu kıza para veriyorsun diye öyle istediğin gibi itip kakamazsın, anladın mı beni?
Tolga hadi.
Bak şu an burada misafirlerim var. Benim evimdesin. Tatsızlık çıksın istemiyorum ama laflarına dikkat et.
Tolga gidiyoruz. Gidebilir miyiz lütfen?
Beyler biraz tansiyonu düşürelim mi?
Nejat Bey lütfen bak Kayra duyacak.
Evet hadi. Tolga gidiyoruz biz artık. Hadi buradan.
Şu kızın hatırını uzatmıyorum, dua et.
Sevgilini al git buradan yoksa...
Yoksa ne ya? Yoksa ne? Ha? Herkes senin etrafında kul köle olsun, sen de şovunu yap, öyle mi?
Ne yapacağımı göstereyim mi sana?
Göster.
Gel.
Allah Allah, herkesin şovunu yapıyorsun. Ne yapacaksın sen?
Bağırma.
Ne yapacaksın? Herkes etrafında kul köle olsun senin.
Göstereyim mi sana ne yapacağımı? Sana ne yapacağımı göstereyim mi?
Nejat sakin ol. Sus Tolga sus,
Göstersene Allah aşkına, ne yapacaksın?
Çekil.
gidiyoruz hadi ya.
Ya sen gel hadi. Bekliyorum oğlum, ne diyeceksen de ne?
Gel de göstereyim.
Gel.
Sakin. Lan. Ya bırak.
Sakin ol. Ne istiyorsun oğlum?
Bırak.
Nejat dur.
Oğlum bak.
Ha?
Bak akıllı ol, akıllı ol.
Gel, gel.
Lan.
Ya yeter. Yeter dur. Kayra duyacak ya.
Gönder bu adamı, al şu adamı.
Tolga Bey ben size kapıya kadar Buyurun.
Alın şunu.
Bu iş burada bitmedi, anladın mı beni?
Alın şunu, görmesin gözüm. Gönder. Bak hala konuşuyor. Çık lan.
Cevap verme. Sakin ol.
Nejat. Nejat dur lütfen. Çok özür dilerim gerçekten.
Suna git buradan. Sevgilinin yanına git yoksa kalbini kıracağım. Git!
Nejat özür dilerim. Nejat.
Sen hala burada mısın?
Evet buradayım. Seni burada bırakıp hiçbir yere gidemem Nejat. Çok sinirlisin, çok da haklısın. Yani her şey benim suçum. Seni zor duruma düşürdüm. Parti de mahvoldu. Ben çok üzgünüm.
Git buradan.
Seni burada bırakıp gideyim mi yani? Gitsem daha mı iyi olacaksın?
Suna git.
Gitmek istemiyorum. Sen sakinleşene kadar da gitmeyeceğim.
Sakinleş lütfen.